Türkiye'de bugünlerde tarım alanında en çok konuşulan başlık pestisit. Yurt dışına gönderilen ürünler aşırı tarım ilacı kullanımı nedeniyle yanıp yani pestisit kalıntıları sebebiyle geri dönüyor. Vatandaşsa geri dönen ürünler yurt içinde mi tüketiliyor endişesi taşıyor. CHP'li Ömer Fethi Gürer Türkiye'de pestisit kullanımına dikkat çekti. Biyolojik mücadelede çevre dostu uygulamaların gerekli olduğunu vurguladı.
Sayın Bakan'ın bu ifadeleri üzerinden söyleyelim. Pestisitle ilgili yapılması gerekli olan ruhsatına izin verilen ürünlerin ürün üzerindeki kalıcılığı dikkate alınarak o ürünlerin Türkiye'de kullanımına ve satışına izin verilmemelidir.
Son günlerin en çok konuşulan konular arasında tarım ürünlerindeki pestisit tehdidi ilk sırada yer alıyor. İnsan sağlığını olumsuz etkileyen pestisit nedeniyle ya tarım ürünleri yurt dışından geri dönüyor ya da gitmeden yurt içinde tüketiliyor.
Sorun çiftçiden kaynaklanmıyor. Sorun bunu dünyada üreten 5 tane tekelleşmiş %70'ine tarım zehirine hakim olan üretici firmadan kaynaklanıyor.
CHP Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer, Türkiye'deki pestisit kullanımı ve kimyasal ilaçlama ile ilgili ortaya çıkan sorunlara bir kez daha dikkati çekti. Pestisit kullanımının sınırlandırılmasına ilişkin önerilerini sıraladı.
Eğer bu pestisit insan sağlığı için zararlıysa o pestisidin satışı ve ülkeye girişi kesinlikle yasaklanmalıdır. Zararlı böcekler, zararlı hayvanlar ve kemirgenler gibi olmaması gereken ürüne zarar verenlerle ilgili pestisit kullanılıyor. Ama bu pestisit toprağa, suya, havaya, yani doğaya da zarar verdiği unutulmamalı ve sağlık açısından kullanılmaması olası olmayan pestisitlerin buna göre değerlendirilerek ülkemizde kullanımının yol açılması lazım.
Tarım ürünlerinde böceklenmeye karşı mücadele edilmesi gerektiğine de değinen Gürer, tarımda çevre dostu uygulamalara dikkati çekti.
Son yıllarda Akdeniz sineği gibi, fare gibi, çekirge gibi, zararlı otlar gibi tarım ürünlerine zarar veren ya da işte beyaz sinek gibi zararların varlığı biliniyor. Bunlarla mücadele gerekiyor. Ama bu mücadelede kullanılan pestisitin ürün üzerinde kalıcılığı da insan sağlığı açısından riski oluşturuyor. Dünyada 385 milyon insan bu riski her yıl yaşayarak bedel ödüyor. Ülkemizde farklı hastalıkların da artmasına vesile olacak bu sorunu ortadan kaldıracak daha ciddi tedbirlere ihtiyaç var.